Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün biraz çakra sisteminden bahsetmek istiyorum. <clears throat> Çakra yedi enerji merkezi. Ben çakra sistemiyle tanıştığımda yirmili yaşların başındaydım. Ee, Reiki vasıtasıyla merak saldım ve çakra sistemiyle ilgili araştırmaya başlamıştım. Sonrasında, e, yoga ile olan bağlantılarını kurmaya alan açıldı. Ama seneler içerisinde, e, enerjiyle ilgili, çakralarla ilgili, nadilerle ilgili farklı farklı deneyimler yaşadım. Hmm, bu dönemde çok bana soruldu. E, işte her bir çakra ile ilgili bir çalışma yapsak, e, biraz pratik yapsak, çakraları anlatsanız, enerji alanlarını diye. Yaklaşık bayağıdır bununla ilgili ben, e, şey alıyorum, mesajlar alıyorum. Aklımdaydı, bir türlü vesile olmadı. E, bu ay da, e, bir dergiye bununla ilgili yazı yazınca aslında pekişti. E, ve işte Haziran ayında zaten paylaşıyor olacağım o yazımda. E, yedi enerji merkezi var. Bilinen, e, en ana diyelim. Onun dışında da birçok şey biliniyor. Enerji, çakralar, hani el, ayak. Fakat bunlar daha ana merkezler diye söyleyebiliriz. Araştırdıkça inanın derya bir konu bu. Ee, kök çakra, <clears throat> e, cinsel çakra ikinci yaratım, solar plexus üç, kalp çakrası <clears throat> dört, boğaz çakrası beş, alın çakrası üçüncü göz altı, tepe çakrası yedi. Ee, her bir bu, bu, bu sistem, yani çakra sistemi omurga hattı boyunca diyelim, çakra tekerlek anlamında şöyle döngüsel bir, e, enerji alanı hayal edin ve Sushumna nadi, yani omurga hattındaki nadi enerji alanı, e, hissedersek eğer, orada konuşlanmış yedi tane çakra.
Ee, yani aslında e, söylenene ve hissedilene göre bedenin daha çok arka tarafı diyebiliriz. Ama benim hislerim çok değişken olabiliyor çakralarla ilgili. Tam olarak, e, bu şekilde konuşuluyor. Şimdi her bir çakranın farklı o, o bölgedeki organlarla ve o bölgeyle ilgili zaten bir işleyişi var. Ama bir yandan da her bir çakranın bir ifadesi de var. Ee, bazıları çok kolay böyle, e, anlaşılabiliyor. Bazıları biraz daha üzerinde çalışmak ve sorgulamak da gerekebiliyor. Bu hangi çakra ya da hangi alanla daha bağlı ve o oradan yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz onunla ilgili de değişebilir bu. O bakış açısıyla da bakabilirsiniz yani. Hmm, ve, e, enerji alanları ile ilgili çalışırken mesela çakralarla ilgili, e, çalışmalar paylaşacağım ama günlük hayatımızda neler yapabiliriz onunla ilgili aslında biraz paylaşımlar yapmak istiyorum bu dönem. Ee, nasıl bir meditasyon çalışması iyi gelebilir? Bu olabilir bazı çakralarda. Nasıl bir asana yani duruş, e, bu çak, e, o be, be, söyleyeceğimiz hani çakrayı e, aktive etmeye yardımcı olur. Hangi duruşlarla bağlantılı olabilir? Örnek bir duruş verilebilir gibi böyle pratik bir şeyler e, söylüyor olacağım. Ama esas e, ama amacımız e, bu çakraları şöyle bir hani bir şöyle bir hani bir ifadesi olsun derinine inmeden. Çünkü yedi çakra ve meditasyonla ilgili benim bir eğitim programım var. Geçmişte çok fazla yoğun bir şekilde yaptım bu eğitim programı. Bu dönem e, bir senedir e, yaklaşık e, vaktim olmadı, yapamıyorum. Ama orada e, her bir çakra ile ilgili biz e, yedi çakra eğitiminde e, bir hafta haşır neşir e, oluyorduk. Ve her bir çakra ile ilgili ben iki saatlik bir buluşma yapıyordum. Ee, inşallah öyle bir online eğitim de açabilirim ileride. Hmm, online'da e, biraz daha farklı bilgiler ekleyebilirim online eğitime. Biraz daha farklı bir, e, bir şeyler yapabilirim. E, ama e, böyle bir e, derinlikte aslında e, paylaşıyorum e, çakra sistemini. E, fakat e, burada pratik bir şeyler sunmak da istedim.
Şimdi, e, yedi çakra ile ilgili her bir çakrayı paylaşacağım. Her bir gün bir çakra paylaşacağım sizinle. E, daha önce bahsetmiştim. yedi tane, e, pratik bilgi paylaşacağım. Bunlar çakralardı. E, ve, e, umuyorum, e, bununla ilgili en azından, e, şöyle bir fikir sahibi olursunuz. Minik pratiklerle de dokunuşlar olur. Şimdiden şifa olsun her bir çakrada. Görüşmek üzere.